Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kral Vezir oynuyoruz. Şu an kağıtlarımız burada. Size kısacası oyundan bahsedeyim. Arkadaşlar bir tane kral, üç tane vezirimiz var. O üç vezir krallı, kurallı, kral ne isterse onu yapmaya zorunlu.
Çalışıyor.
Zorunlu. Kral ne isterse artık. Ee, onun için şimdi kura çekimi yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an.
Ver şimdi bana vezir çıktı.
Arkadaşlar açıyor.
Alişe kesin kral çıkacak.
Hadi biz. <gasps> Kral çıktı. Yes. Yes.
Vezir.
<laughs> Şimdiden Ali ile siftah'a başlayalım.
Vezir.
Yere uzan.
Güzel.
Ama yapma onu.
Uzan lan.
Oğlum kirli yer.
Tamam öyle kal. Sen git bakayım. Git o papatyaların hepsini kokla gel.
Çek çek lan.
Orucu bozulmasın.
Birer birer. Koklayacak. Ne olur?
Aa.
Ömer sen gel buraya.
Evet arkadaşlar bu arada.
Sen benim en sadık kralımsın. Sana kötü şeyler yaptım. Ali gıdıkla bakayım.
Hayır.
Ali.
Ali, onların hiçbirisi papatya değil.
Krala karşı mı geliyorsun?
Yo papatya değil.
Gıdıkla Ömer, bu kadar mı? Sana gıdıkla.
Aa, yapmayın lan.
Tüm gücünüz bu kadar mı?
Oğlum bu haksızlık lan.
Şimdi sıra Ahmet'e. Ahmet'i gıdıkla.
Aa! Ben gıdıklanmıyorum.
Tamam gıdıklayın bakayım da gıdıklayın. Ali gel.
Şuna bak şuna.
Gıdıkla.
Çek şunu çek.
Ali gel Ahmet'i gıdıkla.
Onlardan da.
Yapma yapma. Yapma.
Arkadaşlar.
Burada patron benim. Şimdi.
Hayırdır lan patron?
Oo!
Şaka yaptım.
Öyle yok yok.
Tutun.
Şaka.
Arkadan tutun.
Ay şaka yaptım.
Ellerini arkadan tutun.
Sen diğer kolunu tut.
Aa, aa, şaka yaptım, yemin ederim şaka yaptım.
Ayakın ayağını.
Gıdı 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 gıdı. Patrona karşı gelirsin ha.
Ay patronum özür dilerim patronum.
İlk önce ben diken batıralım.
Arkadaşlar. Bu arada eşek var.
Hayır kralım özür dilerim.
Görmeyenler için eşek bakın.
Kralım kralım.
Batmıyor bunlar. Yeni doğmuşlar. Şimdi.
Evet.
Arkadaşlar bir şeyler mi yapıyor?
Belimi kırdılar. Devam edelim. Evet arkadaşlar şu an videomuza mükemmel bir misafirimiz var.
Bak dindiri dindiri.
Evet arkadaşlar kralımız.
Evet şimdi bir şey buldum arkadaşlar. Elimde şu an kaşındırıcı toz var.
Aa! Hayır, hayır.
Dur dur dur. Aranızda bir yarış belirleyeceksiniz.
Olmaz.
Ve bu yarışta sonuncu olan kişiye bilmiyorum.
Koşu.
Onu aranızda yapacaksınız.
Beline dökemezsin.
Dökerim.
Şınav, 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 şınav.
Hayır ya.
Ve böyle kaşındırıcı tozları içlerine içlerine.
Arkadaşlar bu banyo yapmadan geçmiyor hiçbir şekilde.
Hayatta geçmiyor.
Hiçbir şekilde.
Evet şimdi aranızdaki yarışı belirleyin.
Koşu.
Ya yok koşu değil.
Koşu kamera yetişemez.
Yok lan koşu değil oğlum, ben yetişemem. Çek şurayı çek.
Burada var, burada.
Arkadaşlar bende de kemikler var.
Bir dakikanız başladı.
<laughs>
Ne yapacağız lan hadi hadi.
Belirleyeceksiniz bir şey.
Taş kağıt makas.
Ee, ne yapacağız?
Hayır alabla alabla.
Araba nerede?
Alabilir ya da.
Böyle böyle yapıyorsun şöyle şöyle var ya.
Bilmiyorum.
Hadi
Abi bilmiyorum.
Alabla ben kimse.
koşak.
Hayır oğlum. Sen önden nasıl koşuyorsun?
Bu göbekten başla, sen önden başla.
Yok öyle bir şey. Hile yok. Taş kağıt makas.
Bulma bulma. Kır. Hadi.
Ha.
Üçümüz.
Hadi alabla.
Oğlum üçümüz olmaz koşu. Geçin hadi.
Oo, koşuya karar verin.
Ahmet.
Bir saniye ben belirliyorum. Kral benim. Şimdi bak. Bak bu ağaç var ya.
Hey.
Ya bak aynen aynen. Göstereyim.
Ne yapıyor ya? Manyak lan bu.
Bir kere kazanır. Varınızı yokunuzu başlamadı daha.
Oğlum ne yapıyorlar bunlar?
Nereye başlıyorsunuz? Ben size diyeceğim.
Arkadaşlar bunların beyinlerinde sıkıntı var. Bir tek ben zekalıyım. Beyin benim tek çalışıyor. Taktiği çalışsın oğlum.
Hazırlanın. Bir, iki, üç.
Run.
Kaçtı. Ölümüne kaçtı. Yani bak. Çek çek orada. Çek çek çek. Öyle bir kaçtı ki.
Ahmet'in çekeceği var. Bu kaşındırıcı tozlarla.
Lan kral.
<laughs> Sen kime yani?
Pardon kralım efendim.
Git tut. Bak tutmazsanız size ceza veririm. Aa tutmuş gelin.
Kral aptal. Mal bu kral lan. Biz niye bunu kral seçtik lan? Yeniden çekelim lan videoyu. Başlat başlat yeniden çekelim. Evet abi.
Evet arkadaşlar şimdi Ahmet'i kaşındırdım. Devam edelim. Hayır etmeyelim.
<laughs>
Gel buraya. Atın yere lan. Hadi bak çok fazla çok kötü kaşındı.
At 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 at.
Oha.
Ama az atın lütfen, az az.
Hızlı at at. At at at. At at at. At Ali at. Ay açtım.
Az az atın.
Bıraksana.
Ne yaptın oğlum ya? Al.
Biriniz başka biriniz atsın.
Ver ver ver. Ömer tut şunu. Arkadaşlar Ahmet'i zar zor tuttuk. Sonunda ama tuttuk.
Arkadaşlar döktüm ama atletinin içine değil dışına girdi.
Aa!
Ama o da
Tamam.
Döktüm hepsini döktüm.
dışına girdi. Abi daha niye dağıtıyorsunuz?
Ne güzel dağılsın.
Abi hepsi dışına geldi bekle.
Arkadaşlar Ahmet angry.
Oğlum niye döktünüz? Çocuk biraz cezaya katlansın.
Boş ver, boş ver. Küçücük tozlar kalıyor içinde. O hissi ben çok yaşadım.
Ha doğru, o kalsın. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka bir ceza buldum. Şimdi şunları. Ali gel.
Sen ne istiyorsun bizden ya?
Uzat parmağını.
Ne istiyorsun?
Sen.
Hayır o çok acıtıyor.
Oo, bir de parmağı kapkalın ortasına.
Olsun. Neyse bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Bekle bekle.
Burnuna tak.
Dur dur gel lan.
Kulak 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 kulak. Hayır burun çok acıtır.
Oha. Gir lan, girmiyor burnuna.
Aa, aa dudağıma yapıştırıyor, dudağıma yap.
Yok.
Kulak, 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 kulak.
Gel lan.
Burun olmuyor.
Kulak. <laughs>
Ömer sen çok gülme bakayım.
Hayır.
Gel sana en sonunu serçe parmağını.
Arkadaşlar burnuma yapıştırdım.
Hayır arkadaşlar.
Konuşamıyorum.
Sen beş dakika duracaksın.
Konuşamıyorum.
Aa!
Gel gel.
Acımıyor ya, ne öğretiyor?
Anın.
Aa, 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 çok
Ve Ömer.
Vallahi elim kangren olacak.
acımaya başladı.
Ay biraz dur Ali.
Burnuna burnuna bir burnuna.
Aa, çok acımaya başladı. Arkadaşlar çok acımaya başladı.
Aç ama o incedir burnuna.
Gerçekten acımaya başladı. Hayır.
Bura değil bura bura.
<laughs> Aa!
Ömer'e bir şey olmuyor. Ali.
Arkadaşlar öldüm geberdim mandal adam oldum.
Ha, devam edelim.
Bu ne biçim bir şey?
Arkadaşlar izleri kaldı. İki dakikadır burnumda tutuyor.
Evet arkadaşlar elimde de kaldı.
Evet arkadaşlar, yeni bir ceza buldum.
Yo, yarışma, yarışma.
Ahmet sen çok boş duruyorsun ha.
Dakika başı ceza ceza.
Yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Kaybedene çok kötü bir cezam var.
Ne yapacağım?
Yarışma yine aranızda biliyorsunuz. Bu sefer yirmi saniye başladı. on dokuz.
Ee, ne yapalım? Taş kağıt makas.
Al abla, al abla ben çıksın ya.
Ya oğlum arabaları bilmiyoruz biz.
Bilmiyorum. Sen
İki kişi böyle yapıyor, böyle yapan gidiyor. İki kişi böyle yaparsa böyle yapan çıkıyor.
Ya yok. Ömer.
İki kişi böyle yaparsa böyle.
Ömer. dokuz.
Yok.
Abi sekiz.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
yedi.
Taş, dur.
altı.
Bulduk bulduk.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Şimdi ben
Oha.
Sen çıktın.
taş, kağıt, makas.
Ömer.
Ali. Ceza ne?
Bir devam edelim arkadaşlar.
İyi günler. Arkadaşlar kelebeğe eziyet yapıyorlar.
Arkadaşlar.
Kelebek elimde.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar ölmüş ama.
Beline koyacağız.
Ölmüş.
Beline. Beline beline.
Gel. Hayır burada.
İçime.
İçine koy.
<laughs> Girmiyor.
Bıraktı.
Aa bıraktım.
Aa.
Hareket ediyor mu?
Yok.
Bırak bırak.
Etmiyor.
Bırak.
Aa içimde.
Aa, hareket ediyor mu?
Aa! Ağzıma sokmayın ya.
Hareket ediyor.
Etmiyor.
Çünkü ölü.
Hayır hareket ediyor dersin. Aa! Oğlum kıpraşıyor.
<laughs>
Allah.
Allah. Lan bırak dedi.
No. Düştü.
Hareket ediyor mu bir bak.
Küçücük kelebeğimiz.
Bir versene.
Bak bak bak. Aa, hareket ediyor.
Aa hareket ediyor.
Ali gel Ali. Gel Ali. Ahmet gel koy Ahmet.
Arkadaşlar vurmaya çalışıyor.
Hızlı koy. Yanlış yere koydun oğlum. İçine mi girdi?
Aa, oğlum içimi çekmeyin lan.
İç, İçine girmedi.
Arkadaşlar.
Atletine girdi.
Girdi. Oğlum kelebek ısırıyor muydu lan? Ben öyle bir acı.
Aa! Arkadaşlar.
Böyle içine attım bak, gördün mü?
İçindedir.
Oo yemek elime girdi. Aa yemin ederim yemek elime girdi.
Aa,
Lan şerefsiz. Oha şerefsize
Karı mı?
Tuttum elini.
Çıkarayım mı?
Şerefsiz yok, çıkarma çıkarma. Tuttum. Dur dur.
Arkadaşlar cezasını katlanmak zorunda.
Aynen.
Böyle
Açıyor.
Girdi çıktı mı?
ceza çok eğlenceli.
Oğlum kelebek ölecek, ben ona üzülüyorum.
Tamam çıkar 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 çıkar.
Ya he he.
Yeter Ali yeter bu kadar.
Lan kelebek ölecek, yapmayın ya.
Çıkar çıkar.
Çıkaralım.
Ali'nin karnında ne görmüşse ki.
Dur. Aa!
Kelebek Ali'nin karnında bir şeyler görmüş.
Devam edelim.
Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. unutmayın. Ailemize abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Video.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya.